İyi günler sevgili izleyiciler. Ee, öncelikle bir küçük açıklama yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü bazı izleyicilerden, sayısı çok fazla değil ama e, ses kalitesinin çok düşük olduğu, sesleri duyamadıkları, sonuna kadar açtıkları halde olmadığı. Fakat çözemiyorum bunu. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu şikayetler üzerine bir, kendi bilgisayarımı açıyorum ve televizyon, yani bilgisayarın sesinden dinliyorum, normal geliyor. Televizyondan YouTube'a giriyorum, kendimi buluyorum, o konuşmayı izliyorum, televizyondan normal geliyor. Cep telefonuma bakıyorum, oradan gayet güzel. Yetmiyor, ee, yardımcım var, ona söylüyorum. İşte montajdaki bir arkadaşımız var, onun telefonundan açıyoruz. Yani çözemiyorum. Mesela geçenlerde bir videoyu açamıyoruz şikayetleri geldi. Sonra dikkat ettim, videoyu açamıyoruz diyenler, e, televizyonda da çünkü e, test ettim, iPhone'u olanlardı. Yani ya benden kaynaklanan bir hata, ya telefonlardaki ya da bilgisayarlardaki bir hani e, çözemiyorum dediğim gibi, yani bir teknolojik uyumsuzluk böyle yapıyor. Onun için hani ses duyulmuyor. E, çabalıyorum. Kulaklık aldım. Efendim uzaktan kumanda aldık. Onu aldık, bunu aldık ama anladım. E, genel olarak çok büyük bir şikayet yok. Çünkü en azından ben gün içinde yedi sekiz ayrı e, noktada deneme yapıyorum. Duyuluyor. Artık bilemiyorum ama tabii bu konunun daha profesyonel olması, daha iyi olması gerekli. E bu da biraz sizlerin elinde. Burası ne kadar çok izlenirse olanaklar da o kadar artacak demektir. Ve e, göreceksiniz o zaman çok daha farklı olabilecek. Evet, şimdi ben konuma geleyim. Bugün sizlere çok kısa bir süre önce medyaya düşen, daha doğrusu iktidara yakın medyada pek görülmeyen ama böyle özellikle sosyal medyada dolaşan bir olay var. Türkiye İsrail'e büyükelçi atadı uzunca bir aradan sonra diye. Tabii bu ilk başta bir şaşırtıcı oluyor. Neden? Çünkü bugünkü iktidar, özellikle Tayyip Erdoğan, İsrail karşıtlığıyla biliniyor. Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde iki bin yıllarında yapılan bir haritayı göstermişti. İsrail nasıl yayılmacılık yapıyor falan diye. Tabii o sırada bizim e, saraya yakın e, medyamız işte hep e, Tayyip Erdoğan hazırladığı haritayı dünyanın yüzüne çarptı. İşte şaşkınlıkla izlendi falan diye. Yani bu sene yaptığı biliyorsunuz. E, önceki sene pardon, yani koronadan önceki iki bin on dokuzda. Bir, sonra bir baktık ki zaten iki binden beri e, İsrail karşıtları bu haritayı elden ele dolaştırıyorlar. Yani kimsenin yüzüne çarpılmış falan değildi. Şimdi gelelim meselemize. E, İsrail'e atama yapıldı dendi. Şimdi doğru mu bunu bilmiyoruz. Çünkü son atanan e, büyükelçiler kararnamesinde İsrail'e atanan kişinin adı yok. Ama yalanlama da yok. Yani bu kadar konuşuldu, yalanlamadı. Şimdi oraya geleceğim çünkü çok ilginç şeyler çıkıyor onun arkasından. E, biliyorsunuz son zamanlarda Amerika'nın da baskısıyla e, Müslüman Arap ülkelerinin birçoğu İsrail'le iyi ilişkiler kurmaya başladılar. İşte Dubai, Körfez'deki diğer ülkeler, Suudi Arabisan, Mısır, en son Lübnan ve hatta Filistin. E, Bir, bir şeyler oluyor burada. Yani Büyük Ortadoğu projesi deyip bunu Türkiye üzerinden, Türkiye'nin liderliğinde olacak diye başlayan iki binlerin hemen başında Bush'la başlayan bu proje şimdi başka türlü oluşuyor ve İsrail gerçekten bölgedeki bütün Arap ülkeleriyle, yani en azından sınır komşusu olup onu çevreleyen ülkelerle iyi ilişkiler kurmaya başlıyor. Bu artık İsrail'in güvenliğinin büyük ölçüde halledildiği şeklinde yorumlanabilir. Burada önemli olan Türkiye. Çünkü bütün İslam dünyası İsrail'le iyi olur ama Türkiye kötüyse İsrail için kötüdür. Bakın bu çok uzun yıllardır böyle ve İsrail her şeyi göze alır ama Türkiye ile düşman olmayı göze almaz. Ha şu arada yönetimle, Tayyip Erdoğan'la ters gidebilir, ona bilmem ne yapabilir ama bütün ülkelerin olduğu gibi önemli olan bugünkü A K P iktidarı ya da A K P iktidarı gittikten sonra yerine gelecek olan iktidar değil, Türkiye'dir. Türkiye bugün bütün Batı ülkeleri ve Doğu ülkeleri için çok önemli bir ülkedir. Jeopolitik önemi çok yüksektir ve zaten bütün olay da buradan kaynaklanıyor. Yani hani Tayyip Erdoğan'ın A K P iktidarının başının ikide bir dünyaya kafa tutuyoruz laflarının temelinde aslında yatan bu. Türkiye vazgeçilemeyecek bir ülke. Ha, bundan yararlanalım. Ben buna hiçbir zaman karşı çıkmadım. Yararlanmak durumundayız. Bu konuda elden ne geliyorsa yapılır. Ancak bugünkü iktidarın yaptığı durumumuzdan yararlanıp dünyadan çeşitli tavizler almak değil. Zaten istenilen her şey yapılıyor ama bu tavizler verilirken, istenen her şey yapılırken iktidarda kalma süresini bu şekilde uzatmak istiyorlar. Yani bakın biz İsrail'e de kafa tutuyoruz, Amerika'sı, Avrupa'sı da dize getiriyoruz, şudur budur. Bir daha bir bilgi daha var. Önümüzdeki günlerde onu da paylaşmak istiyorum. Henüz e, tam oluşmadığı için bazı bilgiler eksik. Bugün söylemeyeceğim ama İsrail tarafı giderek netleşiyor. Şimdi çok açık bir şey ki Türkiye'ye de Amerika talimat verdi. Daha doğrusu A K P iktidarının başına. Kardeşim İsrail'le öyle ya da böyle. Şimdi bir tuhaflık var ama. Yani Tayyip Erdoğan bir şey yapıyor. Zannediyorum önümüzdeki günlerde bunu kamuoyuna, iç kamuoyuna kullanmak için bir e, yeni bir paket oluşturuyor. Nedir o? İsrail'e büyükelçi. E, İsrail'e atanan büyükelçiye baktım. Ufuk Ulutaş isimli biri. Genç yaş, çok genç, kırk yaşlarında. Dış işlerinden gelmiyor ama nereden geliyor biliyor musunuz? SETA. Yani stratejik araştırmalar bir şeyi diye gidiyor. Yani İbrahim Kalın'ın kurduğu, işte Fahrettin Altun'un olduğu, Burhanettin Duran'ın e, şu anda başkanlığını yürüttüğü, A K P'nin daha doğrusu saray politikalarının belirlendiği, oluşturulduğu, altyapının hazırlandığı bir yer bu SETA. Yani Dışişleri Bakanıymış, yok efendim İçişleriymiş, yok şuymuş, buymuş. Lan hiçbirinin önemi yok. SETA tek başına hepsinin üstünde. Zaten bütün yönetici kadrosu da sarayda görüyor. Şimdi bu Ufuk Ulutaş da böyle biri. Şimdi birkaç hemen size okuyarak şey yapmam lazım. Çünkü benim de tanımadığım biri. Efendim e, ne yapmış bu? E, Lisans eğitimini, yani üniversite eğitimini Bilkent Üniversitesi Siyaset Bilimi bölümünde, yüksek lisansını da The Ohio State Üniversitesi. Peki üniversitesi ise niye The Ohio? Yani Ohio Devlet Üniversitesi'nde tarih bölümünde yapmış. Doktorasını Ankara e, Yıldırım Beyazıt Üniversitesi mi? Y B U? Evet, olabilir. Bilemiyorum. Uluslararası İlişkiler bölümünde tamamlamış. Şimdi geliyoruz olaya. Kudüs İbrani Üniversitesi'nde İbranice ve Orta Doğu Politikası dersleri almıştır. Şimdi Kudüs İsrail'in kontrolünde. Ama ben Filistin bölgesinde diyebilirim. Görev almış. E, tarih bölümünde asistan ve öğretim görevlisi olarak durmuş. Ondan sonra da Melton Yahudi Çalışmaları Merkezi'nde önce Samuel Melton, ardından George Rene ve K. Levine araştırmacısı olarak çalışmış. Şimdi bakın. Daha sonra SETA Vakfı'nda dış politika direktörü olarak görev yapmış. Aynı zamanda Ankara Siyasal Bilimler Uluslararası İlişkiler Bölümünde öğretim üyesi. Şimdi nereden e, şeyi geliyor? Tanınmışlığı İsrail'e karşı Yahudi hayranı, bunu açıkça zaten belirtiyor. İsrail'de istemiyor. Yahudilerden pek haz etmiyor. Devlet olarak da Yahudilerden de müthiş bir Filistinli hayranı e, ve İbranice biliyor. Şimdi bir kere dışişlerinden gelmiyor ama büyükelçi atanıyor. Şimdi bizde e, doğru Amerika ve bazı Avrupa ülkeleri önemli ülkelere dışişleri bürokrasisinden gelmeyen elçiler atar. Bu itibari bir şeydir. Ee, başkanın güvendiği, onunla sırdaş olabileceği ve o ülkeyle ilişkilerini yürütmek üzere yapar. Ama genellikle istihbarat kökenli ve dış işleri kökenlidir Amerikan büyükelçileri. Şimdi Türkiye'de Tayyip Erdoğan bir parça bu Amerikan taklidi de var yani, ben de süper ülkenin süper başkanıyım. Amerikan başkanından ne eksiğim var? Onun limuzini varsa benim de limuzinim var. Efendim onun işte sarayı varsa benim de var. Tabii o Beyaz Saray aslında White House, Beyaz Ev deniyor. Ve oranın birçok koşulları var. Yediği içtiğinin bile parasını başkanlar öder. Ama bizde bin odalı bir saray, onunla da yetinmeyip iki yüz elli odalı rezidans yaptırırsın. E işte ben de büyük devlet adamıyım falan. Onu taklitle herhalde bu birkaç yere, işte Malezya'ya mesela türbanlı neydi? Milletvekili yapılmayan zamanında Merve Kavakçı'yı gönderdi. Şimdi Amerika Büyükelçiliğine, Washington'daki elçiliğe yine dışişlerinden gelmeyen ama bir şekilde Tokyo'da staj gören büyükelçi olarak e, neydi adı? Murat Mercan atandı. Bu da İsrail'e atanan e, Ufuk Ulutaş. Bu da teamüllerin ya da bugüne kadarki uygulamaların dışında bir büyükelçi. Fakat ilginç olan nedir? Henüz doğrulamadılar.
Bu arada iktidara yakın medyada da bir sorgulama yok. Yani hani ya bu bir dedikodu mu? Doğru mu? Doğruysa biz ne oldu? İsrail, İsrail'le hani çok kötüydük. Birdenbire elçi ataması nereden çıktı falan. Ama şunu size söyleyeyim. Bu elçinin atanması çok kısa bir süre oldu. Eğer atanmaya kalk ilan edilirse sorun yaratacak. Nereden? İsrail'den yana. Onun için zannediyorum önce ismi attılar. Bakalım Türkiye'de ne olacak? Hani ola ki vatandaş A K P'ye doğru hop ne oluyoruz, İsrail'le ilişki mi kuruluyor falan. Hayır, İsrail'le ilişki falan kuruluyor. İsrail'le ilişkiler fevkaladenin fevkinde gidiyor. Sadece diplomatik olarak düşük profil, low profile dedikleri düşük profilde, düşük ilişkide gidiyor. Yani baktığın zaman efendim elçiler yok, işte maslahat güzar var, konsolos bile yok. Yani biz İsrail'i ya öyle tanımıyormuşuz gibi falan yapıyoruz. Hava bu. Ama gerçekte bütün ticaret devam ediyor. Bir özellikle A K P Genel Başkanı'nın ailesi ve yakınları bütün gemi ticaretini ellerinde tutuyor. Oraya alınan mal, satılan mallar da genellikle hep A K P'lilerin kontrolünde. Yani İsrail parasal olarak en sevdikleri ülkelerden biri. Ama iç siyasette malzeme olsun diye sanki İsrail'le kötü. Şimdi geliyorum en önemli noktaya. Ha, bunu şey için yapmıyorum, hani videoyu sonuna kadar izlensin diye değil ama bu serencamı vermek zorundaydım. Şimdi İsrail'den, e, Türkiye'den gitmiş, Türkiye'yi çok iyi bilen, zaman zaman buraya da yazılar yazan ya da danışmanlık yapan İsrail konusunda çok sevdiğim bir dostumu aradım. Çok ilginç bir bilgi verdi. Aynı zamanda İsrail hükümetiyle de yakın ilişki, Dışişleri Bakanı'yla dedi konuştum. Ya Türkiye'de böyle laflar var. Hani bir isim atanmış Ufuk Ulutaş diye. Peki ne oldu, ne yapılacak diye bir kere ilk söylediği şu. Bize resmen bir şey bildirilmedi ama agreman vermek durumundayız. Yani bizde de öyledir. Bir ülkeye büyükelçi atandığı zaman ben atadım, hadi merhaba geldim elçi benim denmiyor. Bir itimat mektubu veriyorsunuz ve kabul ediyor. İşte Cumhurbaşkanı'nın mesela sembolik Cumhurbaşkanı'nın görevlerinden biri oydu. İtimat mektubunu getirir. İşte agreman dediğimiz o. Onu getirir ve onu teslim aldığı zaman elçi görevi alır ya da kabul etmez zaten. Hiç gelmesin der. Şimdi İsrail Dışişleri Bakanı'na bu İsrail'de buradan giden Yahudi dostum diyor ki peki verecek misiniz diyor. Aynen şu cevabı veriyor şey bana aktardığı tabii. Tabii bunu Dışişleri Bakanı ben böyle bir şey demedim diyebilir. O ayrı mesele ama yani dendiğini biliyorum. Dediği şu: biz eğer Türkiye'ye bugüne kadar P K K'ya hayranlığını defalarca dile getirmiş, Kürtçe bilen ve terör örgütünün liderleriyle de ilişkide olan bir kişiyi elçi olarak atasak Türkiye kabul eder mi?
Ondan sonra da arkadaş yani demiş. Yani yok işte sana söyledim, yorum yok demiş. Gerisini sen bil. Yani şu önümüzdeki günlerde böyle bir sorun çıkabilir. Ve Tayyip Erdoğan özellikle Biden'la olan ilişkilerde bir koz kullanmak için bunu yapmış olabilir. Yani böyle bir şey yapar, bak ben sizi dinledim, İsrail'e atadım ama İsrail adam değil kardeşim gibi iç politikaya yönelik ama dışarıda merak etmeyin halledeceğiz bunu hava pozisyonuna girebilir. Ama şu bir gerçek, İsrail bugün itibariyle oraya atanacak büyükelçi eğer bu kişi olursa ona agreman vermeyecek. Önümüzdeki günler neler gösterir? Bakın çok tuhaf günlere doğru gidiyoruz. Türkiye'de olanlar dünyada olanlardan bağımsız ve kopuk değil. Yani her şey paralel gidiyor. Ve Türkiye yeni bir dünyaya doğru taşınıyor. Ama bu yeni dünya, bakın size söyleyeyim. Hani o bir takım hayalperestlerin efendim Rusya, Çin falan, biz Avrupa artık Asya, öyle değil. Ticaret olarak oraya açılabilirsiniz ama Türkiye inanın çok daha sıkı bağlarla İsrail, Amerika, Avrupa Birliği üçgeninin içinde yer alacak. Buna göre bir hazırlık yapılıyor ve Tayyip Erdoğan bunu halka anlatabilmek için bir takım başka argümanlar kullanmak, başka efendim bahaneler kullanmak zorunda ve onun içerideki hakimiyetini arttıracak unsurlar olacak bunlar. Bunları önümüzdeki günlerde konuşacağız. Hazırlamaya çalıştığım yine İsrail üzerinden yapılacak bir operasyonun e, Türkiye ayağı var ve işte o belki de Tayyip Erdoğan'ın gerçekten e, geleceğini belirleyebilir. Efendim ne demek bu? Ne demek olduğunu o zaman anlatacağım. Yani bu geleceğini belirlemek demek bir seçime gider mi gitmez mi? Yerinde kalabilir mi? Başka baskılara uğrar mı uğramaz mı? Onları da bir sonraki yaklaşık iki gün içinde toparlamaya çalışacağım. Sizlere aktaracağım. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen beğendiğiniz videoları hem beğendiğinizi işaretleyin hem de lütfen paylaşın. Burası ne kadar gelişirse daha iyi, daha etkili, daha e, nasıl anlatayım? Daha e, daha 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 iyi videolar olacağına inanıyorum. Lütfen beğendiğiniz zaman bunu göstermekten imtina etmeyin ve yayılmasına da lütfen katkıda bulunun diyorum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.